Merhabalar, selamünaleyküm. YouTube'umun güzel ailesi kanalıma öncelikle hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Uzun yorucu bir bayramdan sonra ve bayram öncesinden sonra ne yapıyoruz? Özümüze geri dönüp kıyımızı köşemizi temizlemeye başlıyoruz. Bugün ablama gideceğim. Diğer kız kardeşlerimle birlikte geçmiş olsuna. Gitmeden önce de dedim uzun zamandır temizlik videosu çekmiyorum. Yapıyorum ama çekmeye hiç fırsatım olmadı. Dün akşam ben nevresimleri ve pikeleri yıkamıştım. Onları astım. Çarşaflarımı falan katladım güzelce. Evin son durumu bu. Asel de biraz rahatsız. O yüzden makineden çamaşırım çıkacak. Şöyle kahvaltıyı yaptık. Ortalığı bıraktım. İlk Asel'i uyutmaya başladım. Salonumda bu şekilde öncelikle mutfağı toplayıp bulaşık makinesini boşaltarak başlayacağım. Ondan sonra da süpüreceğim. Fırsat bulabilirsem, yetiştirebilirsem. Çünkü Asel uyandığında kesinlikle izin vermiyor. Yerleri sileceğim. Silemezsem sadece süpürüp bırakacağım. Hadi bakalım başlayalım. Bulaşık makinesine geçmeden ilk önce nevresimlerimi çıkaracağım. Şimdi asamayacağım Asel uyuduğu için. Hepsi birbirine dolanmış. Ben böyle özellikle nevresimleri burada boşaltırken bir arasını açıyorum ki yere düşmesin sererken falan diye. Ondan sonra götürüp asıyorum. Malum dediğim gibi misafirlerimiz vardı. Bunlar gidince nevresimleri falan çarşafları yıkattım. Şimdi bulaşık makinemi boşaltalım. Şimdi kahvaltılıklarının ağzını kapatayım, bunu buzdolabına yerleştireceğim. Şunlar. Sizin bayramınız nasıl geçti? Benimki bayağı. Araya da tatilde sıklaşınca yorgunluk. İnsan tatile gider yorulmuyor. Yani hani iş yapıptığınızdan değil, temiz hava sizi çarptığından yoruluyorsunuz. Evet, şu karpuzumu da bir saklama kabına almam lazım. Şunları yerleştirelim sizinle birlikte. Dün ben ne yaptım? Asel hasta malum uyumuyor pek. Ben de buzdolabımı komple saat dokuz muydu? Yalan söylemeyeyim, akşam on muydu? O zaman komple sildim. Çünkü inanın Asel şu an hiç böyle durdurak tanımıyor.
Bu şekilde düzenledim. Böyle de komple sildim. Yerleştirdim. Bunları da şeyden aldım. Ee, bunları TikTok'ta görmüştüm biri. Kahvaltılıklarda reçel koyuyor. Bir tanesi var, şöyle göstereyim size. Tek kişilik. Hemen koca koca tabaklara koymak yerine bunlara koyuyorsunuz. Güzel de oluyor. Sinop'tan, Metropol'den aldım bunları. Fiyat olarak hatırlamıyorum kaç aldığımı. altı tane aldım. Ya aslında o zaman dedim bir çekeyim aldıklarımı. Zamanı gelince böyle tek tek gösteririm. Çünkü hiç fırsatım olmadı. Şu doğranmış karpuzlarımı saklama kabına boşaltıp dolaba yerleştirip ondan sonra bulaşık makinemi boşaltacağım şöyle. İsraf olmasın. Biz sabah kahvaltıda karpuzu seviyoruz ya yemeği ailece. Evet, şimdi bulaşık makinemde sıra bu şekilde. Akşam yatmadan çalıştırmıştım.
Masamı deterjanladım bezimle güzelce bir sileceğim. Şimdi tezgahımızın üstünü toparlayalım.
Musluk başlarını parlatmak için şöyle mavi Asperos sıkacağım biraz. Aynı zamanda fayanslarımı da sıkacağım. Özellikle şura çok kireçleniyor benim. Diğer yerlerde pek yok ama oralarda aşırı var. Ne oldu annem?
Video mu çekiyorsun?
Video çekiyor.
Ha, ben de çöp atacaktım.
Ah.
Ben de diyorum şey diyesin.
Neydi?
Şey oluyor ya, unuttum. Unuttum ya.
Neyse tamam. Aklına gelince söylersin.
Ben TikTok çekiyorum sandım.
Ha.
TikTok'ta da temizlik yapıyorum ya.
Orada yemek yapıyoruz. Şuradan cephesini alayım.
Ben susamıştım.
Ocağımı sileceğim. Çöpümü döktüm. Ocak demirlerimi de makineye attım.
Akşam tezgahımı çamaşır suyuyla böyle şey yapıyorum. Hani bütün işim bittikten sonra arada çamaşır suyunu tezgahın üstüne döküp sarısını aldırmak için bekletiyorum. Akşam öyle yaptım ki sabah dedim hani kolay olsun, iş yapacağım. Beklemeyeyim, halledeyim hemen. Şöyle hemen parladı şu anda musluk taşlarımız. Kurulamama bile gerek kalmadan gayet güzel oldu. Şimdi şurayı sileceğiz. Buraları, bir de bizim buranın suyu diğer yerlere bakarak çok çok daha kireçli yani. Aşırı kireç var. Tezgahın bu tarafı tamam. Şimdi bu tarafını sileceğim. Şöyle çevireyim bir de size. Sıktım.
O kadar çok batmış ki yeni fark ettim yani batırdım bu kadar. Arada da insan tembellik yapmak istiyor sürekli. Aman diyorsun sonra yaparım. Heh, tamam. Tezgahımızın üstünü şöyle bir dolandıralım. Bir şunlarım kaldı yıkanacak. Mesela bu bunu yıkattım. Bir de onları yıkatmam gerekiyor. Onlara bugün uğraşamam. Dediğim gibi ablam safra kesesinden ameliyat oldu. Ona geçmiş olsuna gideceğiz. on ikide de buluşacağız. Kız kardeşlerimle. Bir an önce işlerimi bitirmem gerekiyor. Şimdi kağıt tezgahın üstünü hallettim. Şöyle göstereyim size. Tertemiz oldu. Şimdi dolap altlarını sileceğim. Ondan sonra da evimi süpürmeye başlayacağım inşallah. Ben dolabımın altını sildim. Masamın üstünü temizledim. Şöyle üst tarafı da sildim. Size çekmedim. Hızımı alamadım. Şimdi süpüreceğim. Sandalyemi çektim karşıya. Süpürgemi getireceğim. Ondan sonra süpürmeye başlayalım. Masayı falan şöyle kaldırdım ki altını rahatça süpüreyim diye.
Mutfak temizliğimiz. Şunu da alayım. Mutfak temizliğim bitmiştir. Şimdi arada e, yüklük dolabına konulacaklar var. Onları yerleştireceğim. Onun için de şimdi size göstereceğim. Ondan sonra burayı süpürüp salon çocukların odası ve oturduğum oda kalıyor. Oturduğum odada şimdi çocuklar oynadığı için ilk önce arayla salon, ondan sonra onların oda, en son onların yanına gelip onları orayı temizleyeceğim.
Alt kısmında bir karışıklık yok ama şurada gördüğünüz gibi muhteşem bir karışıklık var. Hemen burayı düzelteceğim. İşte olduğu kadar böyle düzelttim. Şimdi arayı süpürelim.
Şimdi çocukların odasını olduğu gibi göstereceğim. Yataklarını düzelteceğim. Ondan sonra süpüreceğim. Hızlı hızlı yapıyorum ki saat şu an on bir on beş dakika var. Ki buçuğa kadar bitirip hazırlanmam lazım. Yataklarını düzenledim. Şimdi burayı süpüreceğim. Çocukların odasında süpürdüm, bitirdim. Şimdi oturdum odayı örtülerini silkeleyip süpüreceğim. Örtülerimi düzelttim. Şimdi süpürüyoruz.
Oturdum odamı da güzelce süpürdüm ve size buradan veda ediyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yorumlarınızla ve beğenilerinizle kanalımı desteklemeyi lütfen unutmayın. Hoşça kalın. Bye.